Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ayakları toplama challenge yapacağız. Ama bir de kutuya koyacağız. Göstereyim mi? Göstereyim arkadaşlar. Ama çok beklet beklenir. Bakın böyle ayağınızla alıyorsunuz. Dur, çok yüksekte. Ne yapacağız? Şimdi, yani böyle arkadaşlar bak. Hoppa. Birincisi gitti. Böyle işte arkadaşlar. Videoyu çekiyorum. Evet, elle yok ama arkadaşlar yanlış değil. Arkadaşlar çok zor olmayacak kadar böyle koyuyorsunuz. Arkadaşlar yapmayın. Ayağınıza vurmayın. Çok uzak oluyor. Ay. Ay da. Merhaba arkadaşlar, çok güzel oldu değil mi? Allah arkadaşlar. Kalp atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye.